Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane böyle gemilerle ilgili bir tane şey var. Bu oyunu hiç oynamadım. Şimdi sizle birlikte oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun oldu. Nasıl bir oyun. Böyle bir gemi var. Ben bu gemiyi boyamak istiyorum. Nereden boyuyoruz? Buradan mı boyuyoruz? Buna bak tıklayayım. Evet arkadaşlar, böyle boyayabiliyormuşuz. Neyse, böyle olsun. Burada silahlarımız var arkadaşlar. Hoppala. Rastgele mesela istediğimiz kişileri öldürebiliriz. Savaşı pat. İndirin şunları. Oh yeah. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Düdüt düt. Oh yeah, oh yeah. Let's go. Yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Hoppala. Ben yeşil. Arkadaşlar, şu anda yeşil. Yeşillerden biriyim arkadaşlar. Oye, hemen şu gemileri yok etmem lazım. Kardeşim, ne yapıyorsun? Al, ah. Oha arkadaşlar, kafam nereye gitti? Ateş, ateş edin. Arkadaşlar, yeşil, ay yeşil, ay yeşil diyorum arkadaşlar. Sarı takım yerle bir oldu. Hemen buradan da bomba yollayalım arkadaşlar. Sarı takım bize saldırıyor arkadaşlar. Sarı takım bize saldırıyor. Oh no. Oh no. Oh no. Bize saldırıyorlar arkadaşlar. Hemen kılıcımı çekeceğim. Kırmızı, kırmızı öl, kırmızı al. Öldü arkadaşlar. Bize bayağı bir kişi saldırıyor arkadaşlar. Kırmızıya atak. Onlar hiç ölmemiş yani. Saldırı kırmızıya.
Let's go arkadaşlar. Şöyle yukarıya çıkalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Du du dın. Du du dın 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 dın. Bombalar koyalım arkadaşlar. Şu doğma yerlerini de patlatalım arkadaşlar. Doğmasınlar. Let's go. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun. Artık kırmızı da mükemmel bir kötü oldu arkadaşlar. Şunu da patlatalım. Şuraya patlatmayı unuttuk arkadaşlar ya. Şuraya da patlatalım da ağlasın kırmızı. Oh. Mükemmel mükemmel. Mamma mia. Selam kırmızı. Puan. Evet, ben nasıl vuramadım? Neyse şöyle de patlatırım hoş. Eh. Ne? Ha tamam. Bir anda bizim takım yok oldu zannettim arkadaşlar. Evet, kırmızı takım ağla. Ağlama kırmızı takım. Kırmızı takımın umrunda değil arkadaşlar. Kendi şeyinden belli. Kırmızı takım umursamıyor bile oralar. Hoppala, yukarıya çıkamayın. Yerleri patlatacağım. Sen kime sandırıyorsun he? Ben de seni böyle öldürürüm. Hoppala pat. Arkadaşlar kızın şeyi donmuş. Hemen şöyle patlatalım şurayı da. Pat. Öldürün atak. Pat, çöktüler. Kırmızı takım istifa. Hayır. Arkadaşlar bizim takımda bir şey olmamış en azından. Ben neden buraya bot çıkarttım?
Evet. Ay, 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 lan. Şu kırmızı takımın botu benim oldu. Hoppala, şu bota bineyim en iyisi. Sıra mavi takıma geldi arkadaşlar. Saldırın mavi takıma. Hoppala. Saldırı pat pat pat. Arkadaşlar, çok kötü saldırdık adamlar. Yerleri çöktü bildiğin arkadaşlar. Ay, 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 bu tamam. Hoppala, şöyle çökeltelim her yerini. Yerlerini çökertmemiz lazım arkadaşlar. Kazanmamız lazım yeşil takım olarak. Patlatın. Sandık varsa da patlatın. Ne varsa patlatın. Mavi takımın. Hemen atlarını patlatalım ki düşsün. Düştün doğma yerleri, doğma yerleri. O bölündü arkadaşlar. Şöyle patlatalım, pat. Aa, düştü. Aa, oo, yeşil. Aa, mavi takım yeniliyor mu? Pat. Şu anda mavi takım çok kötü şeyler uğradı. Yes arkadaşlar, yeşil takım kazandı. Yes, biz kazandık arkadaşlar. Evet, 16 oyuncu ile tur başlıyor. Evet arkadaşlar. Oh yeah, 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 oh yeah. Arkadaşlar, bu sefer mavi takım oldu. Şuraya patlatmak zorunda. Ana, ben patlatamıyorum. Ha, o zaman en yukarıdan şey yapacağım. Hala bombaları ateşlemişler bizimkiler bile. Atak kırmızı takıma bu sefer. Ya arkadaşlar biz Aa, arkadaşlar şimdi de sarı takım oldu.
Şu bir dostum atak yapacağım. Hoppala ateş. Bu da mavi takıma gidiyor. Yani bizim takım. Hemen ben şu kırmızı takıma sataşacağım arkadaşlar. Kırmızı takım istifa. Hoppala. Öldürün. Atak gemilerini öldür. Gemilerini patlatın. Acımayın kırmızı takıma. Acımayın. Acımayın. Pat. Aa, evet arkadaşlar. Kırmızı takım eğlendiğine göre şimdi biz atak yapabiliriz. Sarı takım olarak yenilmeyeceğiz. Bruh. Ben nasıl biz eğlendik ya? Ben şimdi mavi takıma hesabını sorduracağım. Hayır. Aa, mavi takım oğlum arkadaşlar. Her takım olarak değişiyor mu ya arkadaşlar? Yeşil takım hücum yapıyorum arkadaşlar. Takım takım değişiyoruz arkadaşlar. Let's go. Şu doğum yerlerini patlatacağım. Sen kime saldırıyorsun? Ay, boğuluyorum. Öldüm arkadaşlar. Kemiklerim çıktı. Neyse. Atak yapın kırmızı takım. Mavi takım. Sen patlatıyor. Gemiyi patlatıyor arkadaşlar. Yine öldüm. Arkadaş, aa ben şimdi yeniden sarı takım oldum galiba. O mavi takım zaten ölmüş arkadaşlar. Hoppala şöyle patlatalım mavi takımı da. Şöyle. Şöyle patlatalım. Doymadı. Şuralara da patlatalım. Şurada doğma yerleri var galiba. Mavi takım eğlendi arkadaşlar. <coughs> Atak pat. Mavi takım eğlendi. Yeah. Sarı Sarı takım mı kazandı yoksa biz mi kazandık? Yoksa kırmızı takım mı kazandı arkadaşlar ya? Neyse. Atak yapın arkadaşlar. Patatatat. Sarı takıma vurun. Nerede vuruldu lan bu? Atak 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 atak. Pa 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 pa. Tü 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 tü. Let's go. Sarı takıma atak. Bizim takıma bombaları var. Pat pat. Şuralarını yıkacağım. Hoppala, şurayı da yakalım arkadaşlar. Her yeri yıkacağım. Şurayı da patlat. Hoppala. Şuraları patlat. İçeri daldım arkadaşlar. İçerideyiz arkadaşlar şu anda. İçeride bir tane bomba gördüm. O bombaya şey yapacağım arkadaşlar. Aa, patlatacağım içeride. Anam. O ölmedim. Şu bombalayalım şuraları. Şuraya yol atmam lazım. Hayır, yolum kırıldı arkadaşlar. Neyse, en azından şöyle gidiyor. Hoppa. Aa, bura patlayacak. Şöyle. Şöyle de patlatalım. Ben neden? Hayır, hayır, hayır. Öldüm arkadaşlar ya. Öldüm be. Ah be. Ama arkadaşlar şimdi de yeşil takım. Ben her zaman değişiyorum arkadaşlar. Nedense. Sarı takım çok güçsüz olmaya başladı arkadaşlar. Aa kırmızı. Ay kırmızı diyor. Sarı takım eğlendi galiba arkadaşlar. Hemen şöyle patlatalım arkadaşlar. He, bana doğru gelme bomba. Hoppala arkadaşlar. Şuraları hep patlatacağım. Hep patlatacağım. Patlatacağım diyorum ama patlatamadım ya. Ah be, ah be, ah be. Anam kafama bana. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. İyi günler dilerim. Bay bay.